Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 23. Bölüm kamera arkası görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizinin başarılı oyuncularından set sırası zamanı çekilmiş muhteşem görüntüler geldi. Bu görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de Yalı Çapkını'nı seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel sahnelerimiz yine gelecek arkadaşlar. Yine devam edeceğiz. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın Seyran ve Ferit'in yatak sahnelerinin kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız bizi takipte kalın arkadaşlar. Yorum kısmında yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem kamera arkası görüntülerimiz var arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.